Vallahi akşama kadar.
Hangi türkü söylüyorsun?
Hangi türkü isterseniz onu söyleyeyim.
Kürtçe söyle. Kürtçe söyle, Kürtçe.
Türkçe.
Yo.
Zazaca
Zazaca söyleyebilir, Kürtçe söyleyebilir.
Zazaca.
Biliyorsan Zazaca söyle.
Söylüyorum.
Hayır, biz Türkiye'nin çeşitli yerlerinden toplandık geldik görmek için.
Öyle mi?
Hiçbirimiz Tuncelili değiliz.
Nereden geliyorsunuz?
Öyle mi?
Mersin, Adana, Ankara, Fethiye, Kayseri.
Ha, nereden geliyorsunuz?
Buralardan top...
Biz sanki sizi Dersim'i biliyoruz da öyle, öyle geldi bize.
Yok. Kaldığınız bölge nere?
Bak, Mersin var, Adana var, Ankara.
Mersin'den çıkıyorsunuz yani.
Ankara var, Kayseri var.
Sen Mersin.
Mersin.
Ah Ankara, Ankara bizim hayatımızı mahvediyor vallahi.
O Kayseri.
Kayseri.
Hiç bizi düşünmüyor.
Yani.
Ne haldeyiz, görmüyor.
O Kayseri.
Sarız mı?
Sarızlı benim.
Sensin. O zaman Dersim'den götür. Dersim sürgünü.
He, Sarız'da şey var, dernek var değil mi ya?
Var.
Ben federasyonda orayı biliyorum.
Ödünç almak şartıyla verilir bayram.
Bugün sabah altıda geldik.
Çok güzel, hoş geldiniz.
Teşekkür ederim.
Midendeki problemi götürür.
Hayalimizi gerçekleştiriyoruz.
Rehberlik yapan var mı size? Nerede
Birazdan e, Tunceli bir arkadaş gelecek.
Var var, rehberimiz var.
Ovacık'a doğru yola çıkaracak bize.
Ovacık, bu şey, Kutudere'nin, Kutudere şeyler piknik alanları var.
Tarafı var. Var, gidersiniz.
Çok güzel.
Bu Gözelere gideceğiz, Mercan Vadisi'ne gideceğiz. üç dört tane köye gideceğiz.
Biraz yüksek sesle söyler misin?
Bu Yılan Dağı'na gideceğiz. Bir ziyaretler varmış, onlara gideceğiz.
Geliyor kaymakam
Hı.
Çok sevdik ama burayı.
konağında.
Sarız'dan ben bunu götürürüm bu resmi, ben de sizin resminizi alayım.
Haydi canım haydi malım, Sinan'a yaslan yarim.
Paraları görelim.
<laughs> Çok doğru söyledi.
Paraları görelim.
Sarızlı kalk ayağa, ben de senin resmini alayım yani.
Kırmızı saklandı.
Zeytin yaprağı yeşil, dibinde kahve pişer lo, dibinde kahve pişer. Haydi canım, haydi malım, Sinan'a yaslan yarim.
Siz ayakkabı boyuyor musunuz? Boyayan yok değil mi? Ben sıra geçeyim.
Senden bana yar olmaz.
Sen de aynı bölgeden geliyorsun beraber.
E niye Artvin türküsü niye söylüyorsun? Bir tane Dersim türküsü söyle.
Ya şu anda aklıma gelmiyor.
Ya bilmiyorum.
Ne yapacaksın ki?
Bizim türkülerimiz hangisiydi?
Niye veriyorsun? Ayakkabı boyattın ki? Yok ya, olmaz, ayıp olur.
Yav!
O dayı dayı bekesemin dayı onu söyler misin?
Nodamının akı tore sevacı tuzak kota mevir nezon sevkeri ya sebikeri pıstını hoki pıstını hoki dire gazerimo şemga çeberimo sıla zere çemo sıla zere çemo Sevatayı yedi mutlu kerda vindi ez nika sevgiri kamra peskiri dire gazerimo.
Ya bırak ya.
Gerisini unuttum valla. <laughs> Valla iyi ya, ilk defa böyle yani türkülü şeyi şey yapıyorsunuz gerçekten.
Biz seni de
O da bizim o da bizim şansımız.
Sıkıntıdan, stresten, valla bunlar hepsi yani hep stresten
Ya onlar misafir misafir çık çık. Onlar misafir sen.
biz seni seviyoruz, seni seviyoruz ya.
oluyor ha.
Biz kardeşimizden daha çok seviyoruz.
Ne yapalım?